Şu rujuma bir bakalım. Tamam. <coughs> Hadi bismillah. Okuyayım canım. İyi akşamlar MedyaTava T V izleyicileri. on dört Mayıs iki bin yirmi üç seçim maratonu bu akşam sona eriyor. Bu gece sona eriyor. Tabii çok heyecanlı bir seçim sonucu bizi bekliyor. Herkes çok heyecanlı. Biz de ilk sandık sonuçlarını sizlere aktarmaya başlayacağız. Ara ara yayınlar yapacağız, sizleri bilgilendireceğiz. Hem Anadolu Ajansı'nın hem de Anka'nın sonuçlarını sizlere aktaracağız. Tabii katılımın yüzde doksanın üzerinde olduğu söylenmişti. Ancak son gelen verilere göre katılım yüzde seksen sekiz, yüzde seksen yedi civarında. Yine tabii ki çok iyi bir katılım oranı bu. Hiç vakit kaybetmeden Anadolu Ajansı'nın ilk sonuçlarıyla şimdi size bilgiler aktaracağım. İlk yap-, verilen, ilk girilen daha doğrusu sonuçlara açılımı olduğu görülüyor açıkçası. Cumhur İttifakı'nın için kullanılan toplam oy oranını bir milyon dört yüz yetmiş dört bin yirmi dört olduğu görünüyor ve oy oranının yüzde altmış iki nokta altmış altı olduğu söyleniyor ve tahmini milletvekili sayısında üç yüz yetmiş dokuz olarak belirtiyor Anadolu Ajansı. Tabii şuradan hemen Anka'nın sonuçlarını da kısaca bir göz attığımızda da şöyle bir oran verebilirim size. Cumhur İttifakı yüzde elli beş nokta otuz beş olarak görünüyor. Millet İttifakı ise yüzde otuz dört nokta kırk beş olarak görünüyor. Ve, e, ama biraz önce de söylediğim gibi Anka'nın açılan sandık oranı verdiği oran e, sekiz nokta altı. E, tabii arada farklı e, yorumlara açık bir konu. Çünkü zaten e, şunu da hani belirtmek gerekiyor. Her seçimde e, biliyoruz ki Anadolu Ajansı ilk önce AK Parti'nin en çok yüksek e, oy aldığı yerlerden seçim sonuçlarını açıklamaya başlıyor ki Anka'da e, tam tersi Cumhuriyet Halk Partisi'nin en çok oy aldığı yerlerden seçim sonuçlarını açıklamaya başlıyor. E, bu nedenle de ilk e, etapta tabii farklı sonuçlar dikkatinizi çekebilir ama e, doğruluk payları da Hemen hemen bir süre sonra nokta yüz kırk üç, açılan sandık oranı ise yüzde yirmi üç nokta altmış dokuz. Tabii burada bir ilginç durum daha söz konusu. Muharrem İnce adaylıktan çekildi biliyorsunuz. Ancak Muharrem İnce'ye de oy veren vatandaşlarımız var. İstanbul'da yüzde sıfır nokta otuz dokuz, Ankara'da yüzde sıfır nokta elli bir, İzmir'de yüzde sıfır nokta elli dokuz olarak kendini gösteriyor Anadolu Ajansı'nın bilgilerine göre. Tabii hemen e, hepimizin merak ettiği e, deprem bölgesinde durum nedir diye bakacak olursak ilk sonuçlara göre Hatay'da e, yüzde altmış nokta otuz iki olarak e, Recep Tayyip Erdoğan kendini e, oy potansiyelini göstermiş şu anda. E, yüzde otuz dört nokta altmış dört olarak e, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, yüzde dört nokta altmış dört olarak Sinan Oğan kendini gösteriyor ve Muharrem İnce de yüzde sıfır nokta kırk olarak e, oy almış durumda e, açılan yüzde yirmilik e, sandık durumlarına göre. Hemen e, akabinde e, dilerseniz Ankara'da bir göz atalım e, son verilere göre. Bu arada e, bu sonuçlar on beş saniyede bir e, kendini güncelliyor değerli izleyiciler. E, genel sonuçlara baktığımızda e, Türkiye genelinde şu anda e, Cumhurbaşkanı adayı olarak Recep Tayyip Erdoğan yüzde kırk dokuz nokta seksen üç, Kemal Kılıçdaroğlu yüzde kırk dört nokta seksen iki, Sinan Oğan yüzde dört nokta seksen dört e, olarak e, görünüyor ve Muharrem İnce de Anka'nın ajansında tabii ki e, oyları görülüyor. O da yüzde sıfır nokta elli bir olarak e, ifade ediliyor. E, biraz önce söylediğim gibi e, Anadolu Ajansı'nda yüzde yirmi gibi bir açılan sandık e, olduğu ifade ediliyor. Ankara'da ise açılan sandık oranı yüzde dokuz nokta sıfır beş olarak e, görülüyor değerli izleyiciler. E, milletvekillerine bakalım isterseniz, milletvekili e, ve ittifaklara. Ankara'da AK Parti milletvekili yüzde kırk nokta elli bir e, ve Cumhur İttifakı ise yüzde elli beş nokta otuz üç olarak kendini gösteriyor şu ana kadarki durumda. Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili yüzde yirmi dört nokta kırk yedi, Millet İttifakı ise yüzde otuz dört nokta otuz yedi olarak belirtilmiş. Milliyetçi Hareket Partisi milletvekili sayısında yüzde on üç nokta yetmiş altı, Emek ve Özgürlük İttifakı yüzde dokuz nokta kırk altı olarak Anka verilerine göre söyleyebiliriz. İyi Parti yüzde dokuz nokta dokuz, sonuçları da Türkiye genelinde evet yüzde dokuz nokta kırk bir olarak güncellendi şu anda. Anka verilerine evet şu anda eşleşmiş durumda değerli izleyiciler. İstanbul'da Recep Tayyip Erdoğan yüzde kırk sekiz nokta yirmi altı ile devam ediyor. Kemal Kılıçdaroğlu yüzde kırk altı nokta yetmiş altı, Sinan Oğan ise yüzde dört nokta açılan sandık oranı ise yüzde yirmi altı nokta altmış iki olarak kendini gösteriyor.
Ve İzmir'e bakıyoruz. Üç büyük şehrimizi takip ediyoruz şu anda. yüzde otuz üç nokta sıfır bir Recep Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu yüzde altmış bir nokta elli dokuz, Sinan Oğan ise yüzde dört nokta yetmiş dokuz olarak ifade edilmiş. Toplam geçerli oy sayısı yedi yüz yetmiş iki bin yedi yüz altmış üç. Açılan sandık oranı ise yüzde yirmi altı nokta yirmi beş olarak kendini gösteriyor ve Türkiye genelinde açılan sandık oranı yüzde dokuz nokta kırk bir olarak şu anda belirtiliyor değerli izleyiciler. Cumhur İttifakı'nın Türkiye genelinde aldığı yedi olarak kendini gösteriyor ve Sinan Oğan yüzde dört nokta seksen dört e, ve Emek ve Özgürlük İttifakı ise yüzde dokuz nokta kırk altı olarak e, belirtilmiş. Evet, Muharrem İnce'ye de oy gelmeye devam ediyor. Hatta şöyle e, kısaca söyleyeyim. Şu ana kadar on altı bin dokuz yüz doksan üç oy kullanılmış Muharrem İnce için. O da yüzde sıfır nokta elli bir gibi bir e, oran yapıyor ve e, enteresan tabii. E, bu şekilde biz size yayınlar yapmaya devam edeceğiz. Karşılaştırma olarak gidiyoruz. E, şu anki sonuçlara göre başa baş ilerleyecek bir e, seçim sonucuyla karşı karşıyayız. Heyecanımız devam ediyor. Şimdilik hoşça kalın değerli izleyiciler. Görüşmek üzere.